Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Ha, bayağıdır oynamıyorum. Normalde mi oynasam zorda mı? Neyse, normalde oynayalım. Diğer haritalar. Oo. Çok oyunculu şimdilik yapabilir miyiz? Heh. Bir normal modda oynayalım ya. Atla şunu. Bilmiyoruz mu sanki? Bir dakika. Ama bunun hassasiyet şeyi yok mu? Bu da çok oldu. Heh. Tam aynı. Arkadaşlar, Granny videomu izlemişsinizdir herhalde. Oga ya. Bak, tüm kaçışları yapıyordum. O tornavidayı atmasaydım şu anda var mı? Video çıkacaktı. Onun Granny 2 versiyonunu yapacağım. Onu da söyleyeyim. Granny 1 de sonra yaparız ya. Tüm kaçışları halledelim. Hepsini tek tek yapıp sonra toplu bir tane yapacağım. Aa. Aa, bizde şans yok ya. Nerede bu?
Dibimize.
Açacak mı? Aga. Koş. Buraya mı geliyor lan acaba? Buraya giremiyor diye biliyorum. Aç şuraları. Aha. Da ayin mayin yapılıyor ama bir sürü de eşya var. O adam bitireceğiz. Çok oyunculuğa vakit ayırabiliriz. Ne yakalanmazsak. Bu ne? Ya hikayesiyle falan ilgilenmiyorum ya. En üstte alayım, sıkıntı çıkmasın. Video kaydını diyorum. Onu yeni açmıştık lan videoyu. Zor modda da ben bitiremiyorum ya.
3 dakika.
Aga, bu nerede? Aa, aşağı katta, üst tarafı halledelim. Aa, yukarı çıkmadan üst tarafı halledelim bu. Aç.
Aynı odaya girdim. Bakın. Nerede şu anda? Oda. Korkuyorum. Bu birinci katta. Aşağı kat kaldı. İnek mi? Aç aç aç. Bu şu anda aşağıda. Oğlum buradan hiçbir şey mi çıkmadı lan? Bomboş. Evet. Bu yukarı çıksın. Yukarı çıktı gibi aşağı inelim, oyunu bitirelim ya. Bekleyeceğiz. Yardır. Hiç bunu bekleme ya. Evet, terbiyesiz canavar teki. Abi bir tane kaldı. Bitiriyoruz oyunu. Sen şuradan burada yakalanıyormuş. Bu. Birazcık uzaklaşsın. Oha, bu en üst kata çıkmış lan. Aha, bitti. 7. dakikada bitti aslı. Neyse, biz şimdi <clears throat> multiplayer oynayacağız. Rastgele bir oyuncuyla karşı. Yapamadım çok oyunculu modu. Ben de kendi hayaletimi yaptım. Onu da söyleyeyim. Abi şunu şöyle biraz daha üstte koyalım. Heh.
Kız sesi. Kendi hayaletimle oynayacağım. Kendi hayaletimi görmek istiyorum. Nerede oğlum bu? En alt kattaymış. Bak yakın buraya. Yakın. Aga ya ses olmamış. Ses için geri bakmak için yapmıştım ya. Neyse zaten ciddi oynamıyorum şu anda şey için. Ya bir kez daha mı bitirsem? Ha bir kez daha bitirelim. Ne olacak zaten kolay. Ben normal modunu diyorum. Zor değil ki. Ya da oynamasam mı ya? Neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Bu arada yarın video gelmeyecek, onu da söylemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.